Abi o bir ara ekmek geldi falan. Ora bayağı çarşı karıştı.
Hı.
Ben de dedim ki ben fazlayım herhalde dedim. Dışlanmış hissettim kendimi. Sonra kameraman da değişti biliyorsun.
Sevmedin mi beni yani?
Hayır hayır, yani o bir alengil bir şeyler oldu orada.
Kameramanımız 10 numara.
10 numara evet.
Bak nasıl tutuyor kamerayı.
Ağzıma sokacak yani kamerayı biraz.
Az uzaktan tut.
Bu ne? Bu nasıl kamera? Bunu nerede kullanıyorsun?
Sadece burnunu çekiyor herhalde.
Biz bunu kaskın önüne takıyoruz şöyle mağaraya girerken.
Baretin.
Çekiyorsun mağarayı.
Kaskın.
Baret o, baret.
Kask mı diyorsunuz?
Aynen.
Bizde kasklı yer o 100 kırbaç ceza yer bizim kulüpte.
Abi onun adı kask zaten ya.
Ya bareti ameleler takar.
Kask abi onun adı ya. Kullanır.
Bak Petzl kask ve Petzl baret diye iki tane sekmede arattık.
Haklı.
Birinde 1500 sonuç çıktı, hepsi Ankara'dan.
Aynen.
Birinde 9 milyon tane şey çıktı.
Deniz, Deniz bir şey diyeceğim. Ama sizin kullandıklarınız bizde de kasklardan var.
Tamam.
Bizim bazıları baret.
Bak kask dedi. Ha sizin bazıları baretti.
Bizim bazıları baret.
Tamam. Tamam.
Çözdük.
Tamam. Barete baret deriz. Bizim orada da
Tamam.
Oradan bir
barete baret denir.
Barete barete.
ses geliyor. Oradan bir.
İki kulüp anlaştı mı?
Kaska kask. O ne demek?
Aynen ya. Akü bak. Çak çak çak. Çak çak çak.
Oley be.
Kask tabii ki.
Kask lan.
Çak çak. Ya
Peki hurç mu dry bag mi?
Kaskın da ne olduğunu biliyoruz.
kimse Ekrun Raka baret diyemez ya.
Çanta işte. Ona demedik zaten.
Tamam.
Hurç mu dry bag mi?
Nasıl?
Hurç mu?
Hurç ya.
Speleo bek ya.
Spoiler.
Kesinlikle speleo. Ya abi malzeme çantası, mağara çantası falan işte. Çanta abi ya.
Bura hurç diyor, hümak hurç diyor.
Hurç mu?
Hurç. <laughs>
Hurcun içinde yorgan olur, battaniye olur. Hurcun içinde TRT olmaz.
Abi bizle dalga geçiyorlar.
<laughs>
Abi hurç nedir ya? Hurç.
Hurç öyle değil o. O yanlış.
Hurcu aldım mı? Aldım.
Ya ona kalırsa ben sarı çanta diyordum.
De bizde
Sarı çanta.
Sarı çanta daha mantıklı.
de sarı çanta, turuncu çanta ve mavi çanta olmak üzere üçe ayrılıyor bizim kulüptekilerde.
Ben direkt şu diyorum. Ne? Kirli atıklar.
Ha, sarı, turuncu, mavi yok, aldığımız zamanlar her zamanda başka renk aldık.